Burası Jonas'ların evidir. Burada iki kardeş yaşar ve köyü savunurlar. Köyün savunucuları bu kişilerdir. Ve bu da hikayenin konusu olan o yerdir. İşte hikayemiz buradan başlıyor. Kardeşim benim uykum geldi. Senin geldi mi?
Çok geldi hem de. Bütün gün çalıştık ve yorulduk.
O zaman sen yat. Ben bir müziği takıp geliyorum.
Güzel olur. Güzel.
Sen bu müziği çok seviyordun. Geliyor mu kardeşim ses?
Evet, gayet güzel.
Tamam hadi yatalım o zaman. Günaydın kardeşim.
Hayırlı
Hadi iş vakti. Kıyafetlerini al. Bugün pek iş olmayacağını düşünüyorum kardeşim. Sen?
Şansımıza. Yeni bir pantolon aldım. Beni daha zayıf gösteriyor.
Sen zaten zayıfsın.
Hadi çıkalım. İş bizi bekler.
Envanterimi düzelttim, geliyorum. Ne yapıyoruz şimdi?
Önce bir kitap evine mi baksak?
Bilmem, olabilir.
Kardeşim, aklıma 2-3 gündür bir soru takılıyor. Seninle paylaşmak istiyorum.
Nedir kardeşim?
Şu köyün girişinde bir kule var, biliyor musun?
Hangi kule?
Şu.
Bu mu?
Evet.
Evet, ben de orayı çok merak ediyorum. Üstünde siyah bir şey var.
Evet, acaba ne?
Evet. Acaba gitsek mi ki?
İçeride korumalar var ama giremeyiz.
Belki gizlice gidebiliriz.
Doğru söylüyorsun.
Hem biz zaten köyün savunucuları değil miyiz? Bizi içeri almak zorundalar.
Evet, çıktı dışarı şansımıza.
Köylüler beni zorluyor. Tamam. Hadi gel.
He, bu ne ki? Merak ettim.
Güzel ve siyah bir taş. Değerli mi acaba?
Bilmem. Sandık buldum. Sandıktan bir tane çakmak taşı çıktı.
Çakmak.
Hatırlıyor musun? Biz yünleri hep yakardık.
Evet, bu bizim küçüklükte oynamadığımız bir oyundu.
Belki bu da yanabilir. Deneyelim mi?
Deneyelim. Oo.
Bu ne ya? Mor bir şey.
Şeffaf. İçinden geçsem mi ki?
Bilmem. Belki bir portaldır.
Ben geçeceğim. Ben geçeceğim. Öbür dünyaya gitmek istiyorum.
Peki. Belki bu ama dikkatli ol.
Aa! Aa, yardım et!
Kardeşim. Aman tanrım.